Evet, eldivenler. Arkadaşlar, dalış sırasında yazın veya kışın dalacağımız eldiven kalınlığını seçmemiz gerekiyor. Yani birçok arkadaşım, hani zıpkınla balık avı yapan arkadaşım 5 milim diye geliyor. Gerçekten aldıkları eldiven. Ya var da piyasada aslında. Yani Kevlar 5 milimler var. Bu kalın kalın eldiven şu avucu sıkmaya, yani zıpkını tutan el zorlanıyor. Böyle kas katı kalıyor yani. Ben çok şey yapmıyorum. Yani 3 milim, 4 milim çok rahat idare ediyor kışın. Eldivenler genelde kullandığımız, zıpkın kullandığımız el sağlam kalıyor. Diğer el kayaları sürekli dokunduğumuz, tuttuğumuz için deforme olabiliyor. Genelde de yani herkesin, çoğu insanın sağ el kullandığını düşünürsek sol eldivenlerimiz genelde delik, <laughs> yırtık olabiliyor. Bunlar suyun içinde bizi soğuktan koruyacak. Yani sudaki büzüşmeyi azaltacak. Ne bileyim, bir şeyi tuttuğumuzda yaralanmamızı engelleyecek. Parmaklarımızın kesilmesini engelleyecek. Zıpkını daha rahat kurmamızı sağlayacak ürünler. Yani elinizde eldiven varken o lastik elinizden kaymayacak. Çok daha rahat çekeceksiniz lastiğinizi. Eldivenler çok çeşit çeşit, yani streç olan modelleri var. Amaralar var bir firmanın ürettiği ve yani bunlar da streç tarzında aslında. Ele tam oturması. Yani alırken bedensel tercihlerimizde mühim olan en uzun, yani en ilerideki parmağımızın orta parmak olduğunu düşünürsek arkadaşlar, parmağımızın şuraya değmesi lazım. Yani orta parmak buraya değdikten sonra boşluk kalmıyor olması gerekiyor ki zıpkın lastiğini kurarken lastikle zıpkın gövdesi arasına bu parmaktaki şu boşluk, bu boşluk kalırsa, takılırsa eldiven elimizden çıkabilir ya da lastiği yerinden çıkarttırabiliriz. O yüzden elimize oturan şu baş parmak bölümü, şu açılı olan yer tam oturmalı elimize. Yani zıpkını kavradığımızda arada bir boşluk kalmamalı. Bedensel olarak da buna dikkat etmemiz gerekiyor.